Evet, 2025 yılının ilk programından herkese merhabalar.
Selam arkadaşlar.
Ufuk abi ayağının tozuyla Amerika'dan geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarı için Las Vegas'a gittim.
Kıskandık seni.
Tabii ki otomotiv markaları da vardı ama tabii yani orada otomobil fuarlarındaki gibi bir otomobili görmek mümkün değil. Daha çok teknolojiye eğilmişler.
Teknolojisini almışlar abi.
Ama güzel bir deneyimdi.
TOG yoktu.
Ya TOG yoktu. Aslında şöyle bir şey, TOG CEO'suyla da karşılaştım orada.
Evet.
Gürcan Bey'le de biraz böyle ayaküstü konuştuk. Onların tabii ki ellerinde şu anda yeni satışa sunacakları hatchback ya da Fastback model var.
T10F.
Onu da geçen yıl sergilemişlerdi konseptini.
Doğru.
Büyük ihtimalle ellerinde çok fazla bir şey olmadığı için fuara katılmaktan vazgeçtiler ama dedi ki yani 2025'te bekleriz Ufuk dedi. Demek ki 2025'te, pardon 2026'da <laughs> 2026'da yeni bir modelle ya da yeni bir prototiple katılacak oraya.
2026. Ya Allah söyletti. Güzel. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği, artık ismi zorlaştı biliyorsun. Eskiden bizim için ODD'ydi. Geçtiğimiz haftalarda yılın ödüllerini açıkladı Gladyatör Gecesi'nde. Satış rakamlarını da açıkladı. Biz seninle zaten hep rekor kırar, rekor kırar, rekor kırar diyorduk. Yani evet, aslında alim olmaya da falcı olmaya da gerek yok. Gerçekten rekor kırdı.
Yani sizler bizi izliyorsunuz. Biz daha önce yaptığımız programlarda şunu demiştik. Rekora gidiyor. Ama rekoru böyle bir bin farklı falan kaçırabilir. Ama Aralık ayı satışlarına bakıldığında evet lütfen söyle.
Hani rakamı söyleyeyim mi sana? Bak şimdi.
Rekor gelmiş, biz 160 binle 170 bin arasında. Arkadaşlar Aralık başladığında 130 binle başladı.
Tabii.
İnsanlar böyle tahmin yaptı.
Merhaba 130'la başladı.
150 bine çıktı. 160, 170 binler konuşuldu. Ne olmuş?
Söylüyorum.
<laughs>
Aralık ayı rakamı 170.249. Total rakam Ocak ayından Aralık sonuna kadar 1.238.509.
Evet.
Türkiye rekoru, as bayrakları. Ağlaya ağlaya rekor kırdı dedik ki gerçekten ağlaya ağlaya rekor kırdı sektörümüz yine.
O zaman ya evet, bir daha hatırlatalım arkadaşlar. Yıl başlamadan önce tabii %30, %40'lar falan konuşuluyordu düşecek diye.
750 diyorlardı.
Bambaşka bir şey oldu.
%50 sapmayla tahmin de çok iddialı.
Evet, biz şunu söylemiştik sizlere. Türkiye'nin artık bir potansiyeli var. O potansiyelde 1 milyon barajı minimum.
Minimum. Minimum bir baraj.
Tabii çok daha yüksek yani vergiler böyle olmasa arkadaşlar. Yani ÖTV, KDV yani böyle olmasa ÖTV fiyatı yükleniyor, onun üzerine bir de KDV falan alınıyor.
Vergiler, krediler.
Yani verginin vergisi de alınıyor. Bunun gerekçelerini biliyoruz işte, cari açığı yükseltmemek istiyorlar. Otomobile zaten bir talep var. Buradaki ÖTV geliri var zaten. Niye hani vazgeçilsin gibi nedenlerden dolayı böyle bir yüksek fiyatla karşılıyoruz.
E tabi.
Bir de o olmasa 1,5 milyon 2 milyon olur mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kesin. Yani 1,5-2 milyon bandı Türkiye için çok normal. Çünkü nüfus zaten artıyor.
Evet.
Otomobile sahip olma oranlarımız artıyor. Eskiden 120'lerdeydi, şimdi 145-150'lere geldi. Avrupa'nın yine çok gerisinde. Amerika'daki gibi 650-750 rakamlarının dörtte birinden bahsediyoruz. Avrupa'nın üçte biri. Benzer nüfusların yarısı bile değiliz daha. Yani Fransa, Almanya'nın yarısı kadarız.
Geçen yıl tabii ki yine bir rekor kırıldı. Pardon 2023 yılında o 1 milyon 232 bindi. Bu 1 milyon 238 binlik rakamda 6 bin üzerine koyulmuş.
Azıcık geçtik işte bu sene.
Daha sonra en iyi yıllara bakıyorum arkadaşlar. Bakın en iyi yıllar. Bir 983 bin gördüm Volkan. Hangi yıl?
Bir de galiba 998 binlik, öyle bir 998 binlik bir rakamımız vardı.
2016'da.
1 milyon barajına yakın.
Evet var. 956 bin var. Şu 10 yıllık rakamlara bakıldığında en iyi yıl 2016 ve 2013 olarak gözüküyor.
Acayip bir yıl geçti. Mesela bak geçen hafta sıcağı sıcağına bir toplantıya gittim. Opel Türkiye'nin Grandland modeli için. Opel Genel Müdürü Yiğit Yantaş da geçen senenin üstünde bir rakam verdi.
Evet, ne diyor?
Bu sene Opel mesela 70 bin. Normalde biz böyle pesimist bakıp, frenli bakıp aman küçük tahminler verelim de sonra tutturursak başarımız olsun, tutturamazsak da yanlış tahmin etmeyelim.
2025 için.
Genelde böyle bir konsept var.
Evet doğru.
70 bin dediler. Hak da veriyorum. Belki biz de genel müdür olsak biz de öyle tahmin yaparız, onu bilmiyorum da. 70 bin geçen seneye göre aşacakmış Opel yeni modellerle birlikte. Yani pozitif. Geçen seneden daha iyi olacağız dedi. Ve Opel, PSA grubu, Stellantis grubunun içerisinde güçlü marka.
Tabii yani o dörtlü ya da beşli markalar arasındaki en bilinen, Türkiye'de de talep gören markalardan bir tanesi. Gayet de iyi modelleri var.
Şimdi biliyorsun ticari tarafta da Türkiye üretimini biliyorsun paketliyorlar. Onlar da Türkiye'de üretilecek. Dolayısıyla hani Opel Türkiye'de daha kuvvetli olacak. İlk konuştuğum genel müdürün yorumunu size vermiş olayım.
Zaten bu yıl enteresan başladı. Arkadaşlar biz kampanyaları ne zaman konuşuruz Türkiye'de? Yıl sonu yaklaştığında. Son 3 ayda artık kampanyaların dozları artar. Aralıkta böyle tavan yapar. Herkes kampanya, kampanya, sıfır faiz bilmem ne. Şimdi <laughs> Ocak ayında kampanya var.
Ocak ayında ama elde stok var. Elde epey stok var. Yani ben bunu bizzat gördüm, şahit oldum. Ufuk abi de biliyordur. Pek çok marka gerçekten stoklu girmiş. 1-2 aylık otomobillerin olduğunu görüyorum bazılarında. Bazılarında yok. Ama bunlar da kampanyayla eritiyorlar işte.
Peki arkadaşlar, tabii bak şimdi ağzımdan aldın lafı.
Bu da avantaj.
Bu da bir avantaj. Şu anda tüketicinin kral olduğu bir dönem.
Tabii.
Eğer ellerinde 2024 maliyetli araçlar varsa ve stoktaysa bunları eritmek için benim size tavsiyem, evet kampanyalar olabilir.
Tabii.
Sıfır faiz falan ama siz yine de bayiye gidin.
Tabii.
Bayi de pazarlık yapın. Liste fiyatından çok daha alta alırsınız, değil mi?
Katılıyorum, katılıyorum. Zaten mesela işte bugün de bir markanın, hatta söyleyeyim ne olacak, Ceko'nun kampanya ile ilgili bir videosunu çektim.
300 bin TL'ye kadar %0'lı falan çok güzel rakamlar veriyorlar 12 ay. Yani kimse kimseye %0'la para vermez. Öyle bakmak lazım.
Evet, biz kredi muslukları açık değildi, krediye ulaşamıyorduk. Doğru mudur? Ve tamamıyla yani eskiden işte %80'ine kadar otomobilin fiyatının kredi alırken şimdi çok daha düşük. Ve faizler de yüksek. Şimdi faizler biliyorsunuz Merkez Bankası kararlar aldı, düşürdü faizi. Dolayısıyla 2025 yılında da bu da düşecek. Yani bu ne demek oluyor? Bu kredi faizlerine de taşıt kredilerine de yansıyacak.
Otomobile ulaşmak nispeten daha kolaylaşacak. Belki keza belki evlerde de benzer bir şey olacak. Dolayısıyla hani para akışı artacak. Şimdi senin söylediğin gibi geçen sene alınan otomobillerin neredeyse %80'ine yakını cash alınmış.
Evet.
Yani nakit parayla alınmış. Zaten alınan krediler de oldukça yüksek. İnsanların gerçekten otomobil alması zor.
Evet.
Zordu.
Şimdi eğer faizlerde bir düşüş olur da bir hareketlenme olursa bu hareketlenme ortam uygun olsun ama ihtiyacım da var. Eski otomobilimi de yenilemek de istiyorum.
Tabii.
Dolayısıyla bu bir fırsattır deyip gelecek olan bir kitle var. O kitle de harekete geçerse sence ne olur 2025?
Ben 2025'ten çok daha mutluyum. Bu seneyi geçeceğini şimdiden, yani böyle tahmin bize gelmez ama ben geçeceğine eminim. Eğer çok aksi, çok sıra dışı ya da Allah kaza bela vermesin Türkiye'nin başına bir şey gelmezse Türkiye çok kolay her şeye adapte oluyor. Dolayısıyla ben iyi bir sene geçeceğini düşünüyorum. Çok yeni model var.
Evet.
Belki biraz da şey konuşuruz. Yani elektrikli otomobillerin satışları inanılmaz patladı bu arada. Hemen duralım. Kanalımıza abone olmayı, Instagram kanallarımıza abone olmayı, hype butonuna basmayı unutmayın. Çünkü bizim bir tek sizimiz varsınız. Değil mi?
Evet.
Yani sizin yorumlarınız, kanal beğenileriniz bizi gerçekten mutlu ediyor, memnun ediyor. Kanalların da başkalarına ulaşmasına da vesile oluyor. Lütfen abone olmayı da unutmayın diyelim. Bu dipnotumuzu unutalım.
Teşekkürler şimdi. Şu ÖTV indirimini konuşalım. Biliyorsun burada bir takım kurallar getirildi.
Evet.
Hani otomobili satamama kuralları falan. Dolayısıyla bu rekor kırılan yılda ÖTV muafiyetli otomobillerin, yani engellilere satılan otomobillerin de katkısı büyük oldu. Şimdi yeni çıkartılan bu kurallarla birlikte 10 yıla çıktı.
5 yıldan 10 yıla çıktı. Yerlilik oranı %40'a çıktı.
Evet, sadece yerli oranı olanları alacak.
Evet. Özellikle Renault grubu için bir fırsat. Zaten bültenlerini de yayınladılar. Bu arada ben de katılıyorum. Yani gerçekten ÖTV
Yani o da etkileyecektir diyorum. Olumsuz etkileyebilir mi?
yani bilemem. Etkili. Arabaya ihtiyacı olan her zaman otomobil alacaktır.
Alacak.
Eğer parası varsa. Tabii ki ÖTV'siz almak çok pratik. Ama bunu çok suistimal ettiler Ufuk abi. Ya ben bir AVM'ye gidiyorum haftanın her günü. Bu da şey olsun. Programın yakarışı olsun. MR AVM'ye gidiyorum. Yetkilisi falansa dinlesin lütfen.
Ya otoparktaki neredeyse herkesin ya arabası engelli parkında ya da herkes engelli. Yani ama ben AVM'de hiç engelli görmüyorum. Şey diyebilirler tabii, engellinin yakını koyuyor. Kardeşim, engellinin yakını koyuyorsa da bunu neden suistimal ediyorsun ki?
Evet.
Gerçekten engelli birisinin yerine neden suistimal ediyorsun?
Bu suistimal edildi. Engelli kendisi kullanamasa bile doktor raporunda gösterdiği iki kişi mi kullanabiliyor?
Evet. Evet, evet, evet.
Yani öyle. Onu da bir yerden bir yere götürüp yani mobil olmasını, hayata girmesini sağlamak için böyle bir şey.
Evet. Evet. Amacı zaten bu değil mi?
Ama bu değil.
Ya fırsatı çevirmeye gerek yok.
Fırsata çeviriyorsun. Nasıl etkiler bilmiyorum ama 2025 yılında ben yine bir rekor bekliyorum. Zaten otomotiv sektöründeki insanlarla da konuşunca artık Türkiye'nin 1 milyonluk bir pazar şeyi var. Onun altına inmez deniyor.
İnmemesi lazım. Barajımız 1 milyon inşallah.
Yani 1 milyonu geçecektir diye tahmin ediyorum. Konuşuruz yine, bir program yaparız. 1 milyon 350'den ben başlatıyorum. <laughs>
<laughs> Bu arada siz de söyleyin. Siz de yorum yapın. Yani sizce gelecek sene nasıl olacak? Yorumlarda da buluşalım. Hakikaten otomotiv sektörü. Bu arada otomobil almayı planlıyor musunuz? Alacak mısınız? Yakın dönemde bir planınız var mı? Bunların hepsini yorum olarak bize yazın. Hatta bize konuşmamızı istediğiniz, merak ettiğiniz, belki fikirlerimizi merak ettiğiniz konuları da paylaşın.
Evet, lütfen.
Elektrikli otomobillere gelelim mi?
Elektrik. Evet.
Türkiye'de bir gerçek var. Dizel bitmiş Ufuk abi.
Evet.
Hani Eto bitmiş gibi konuştum ama. %9.8'e düşmüş ya. Türkiye gibi dizel ülkesindeki dizel oranı %9.8'e düşmüş.
%60'ları hatırlıyorum ben.
Evet. Geçen sene %13.7'ymiş.
%70'leri.
Geçen sene de kötüydü. Benzinle. Oranın düşmüş olmasına rağmen yine de zirvede %66.6'dan %60.1'e düşmüş. Otogaz yerle bir. %1.1'den %0.6'ya düşmüş. Hibritler çok iyi. Yani aslında benzinliğe de katılabilir belki hibritler ama bunu da söyleyelim. %18.8'e çıkmış %11.1'den.
Ama hangi hibritlerden söz ediyorsun sen?
Hibrit, plug-in hibrit ve mild hibriti ODM'de bir çatı altında buluşturuyor.
Evet. Tamam, doğru.
Ayrı ayrı segmentasyon yaparsak da şöyle söyleyeyim size. Plug-in hibritler geçen seneye oranla %300 artmış. Ama tabii rakam az. Geçen senenin rakamı 2400'den 9900'e çıkmış.
Evet.
Ama plug-in hibritte artık rakamın artacağını söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Çünkü sadece premium lüks markalar değil, bunun yanı sıra diğer markalar da plug-in hibritlerini özellikle Çinliler getirmeye başladılar.
Tabii.
Burada büyük bir rekabet göreceğiz. Ne kadar çok marka girerse, ne kadar çok model girerse seviniyorum. Rekabet demek tüketicinin kazanması demek. Noktayı böyle koyayım.
Hemen orada BYD'ye kızarlar.
<laughs>
Şimdi hemen böyle böyle.
Yani BYD'yi de konuşalım. Şimdi elektrikli otomobil satışlarına da şöyle bir baktığımızda toplamında uzatılmış menzile sahip elektriklilerle birlikte 105 bin olmuş. Sadece elektrikle çalışan saf elektriklilerde de 99 bin Satış rakamına ulaşılmış. Pazar payı da ne olmuş? %10 olmuş. Yükselmiş. En çok satan kim olmuş? Togg olmuş.
Togg. 30 bini geçti. Tebrik ediyorum Togg'u. 30 bini geçti.
30.093 adet satılmış.
Evet.
Piyasada da ne kadar, yani yollarda da 49 bin, evet 50 bin civarında şey olmuş.
50 bini geçtiler. Aynen öyle.
Fakat çok enteresan, Aralık ayında da en çok satan 3. model olmuş. Bütün kategoriler içinde en çok satan 12. model olmuş.
Türkiye'nin en çok satan SUV'si de oldu. Togg'u gerçekten
Togg'u çok eleştiren oldu, şey yapan oldu. Biz sadece otomobil olarak değerlendirdik. Yeni kurulmuş bir markanın ikinci yılında bu rakamlara ulaşmasının başarı olduğunu söylüyorum.
bence de bir başarı tartışmasız.
Ama tek modelli olmaz bu iş. İkinci model, üçüncü modelli olması lazım ki bütün...
Bu rakamların 100 bini aşması lazım ki diyelim ki evet Togg'un bundan sonra hep devamı var ki bence aşar.
Bence açacaktır.
Kamu desteği çok önemli. Yani o Audi'lerden, BMW'lerden, Mercedes'lerden bir zahmet verecek bizim o bürokratlarımız. Togg'a binecekler. Büyükelçilerimiz Togg'a binecek.
Evet.
Avrupa'da Togg gözükecek.
Evet.
Ben istiyorum ki taksiler olsun ama geçen duydum Togg yetkilileri çok taksi olsun istemiyormuş. Olsun. Gönlüm isterdi. En azından belki havalimanlarında güzel gözüken yerlerde kendi otomobilimizi görsek. Turistik yerlerde olabilir belki. Olmaz mı bu fikir? Eminim onlar da düşünüyorlardır. Olabilir.
Kesinlikle.
Şimdi BYD.
BYD. Lütfen söyle BYD'nin satış rakamını.
Söylüyorum sana rakamı.
BYD 15 Kasım'da arkadaşlar ikinci bir lansman yaptı. Biliyorsunuz Çinlilere getirilen bir takım kurallar sonrasında elektrikli otomobillerinin satışı olanaksız hale geldi Çinlilerde. İşte 1 milyarlık dolarlık yatırım açıklandıktan sonra teşvikle birlikte onların önü açıldı. BYD'nin Türkiye temsilcisi de Türkiye'de ikinci bir lansman yaptı. 15 Kasım, hatta biz de beraber katılmıştık seninle.
Aynen öyle.
Satışa sunulacakları yeni modelleri de gösterdiler. O tarihten Aralık sonuna kadar ne oldu?
Kasım ayında hatırlıyorsun yaklaşık 200-250 tane satmışlar çünkü teslim edecek otomobil yoktu. Bize o zaman İsmail Ergün de sene sonunda 7000 gibi bir şey satarız dedi. 8331 adet satmış. Acayip toplamda.
Toplamda. Toplamda ama 15 Kasım'dan 32 güne kadar da 6532 günde bunu başarmışlar.
Acayip rakam. 6000'i geçiyor tabii tabii. Günde işte 150-160 diye otomobil bülteni göndermişlerdi.
Evet, yani inanılmaz bir, yani çok iyi bir lojistik çalışması yapılmış.
Ben sana şimdi Chery'yi de söyleyeceğim.
Bu kolay bir şey değil aslında. BYD Türkiye'de satışa sunulduğunda en çok eleştirilen markalardan bir tanesi oldu. Serbest piyasa kuralları bize ne, kim ne fiyat belirlenir bilinmez değil mi? Yani bir lokanta, yani o bir bizlik değil yani.
O kısım artık bizlik değil. O artık evet.
İşte satılmış yani, ne diyeyim ben, bir şey söylemiyorum. Yani ucuzluğu tartışmasına girmeye gerek yok.
Hep aynı şeyi tekrar ediyoruz. Satılmayınca fiyatlar düşer. Bu iş basit yani.
Yani o kadar basit.
Yani.
Türkiye'de büyük bir ilgi gördü.
Chery'yi söyleyeyim mi sana? Bir fabrika haberinin gelmesi muhtemel markalardan bir tanesi Chery. Fellik fellik aradıklarını biliyoruz. Hatta uzlaşıldığı ile ilgili sinyalleri de aldık. Bakanlık evet.
Bakan hep bir açıklama yaptı. İsim vermedi ama zaten Türkiye'ye girebilecek iki tane şey var yani.
Bence bu sene bir güzel haber.
Bir tane.
Ama şimdi sen gelmez misin?
Ha?
57.047 otomobil satıp Türkiye'de. Gelmez misin Türkiye'ye? Fabrika kurmaz mısın? Hele böyle bir teşvik varken, önünde BYD örneği de varken.
Evet.
Yani çünkü Chery elektrikli modellerini getiremiyor. Evet, onlar daha çok içten yanmalı motorlu araçlarla Türkiye'de varlar.
Tabii.
Ama orada da daha yakın bir zamanda Ocak ayından itibaren %40'ın üzerine bir %10 daha geldi.
Bir %10 daha geldi yeni vergi tabii. Ya aslında gelmezsen satamazsın diyor devlet.
Yani Çinlilere şunu gösteriyor, sopa. Yani sen sattıkça kardeşim ben senin vergini arttırırım, geleceksin burada yatırım yapacaksın diye şart koyuyor.
Belki %10 da arttıracak tabii canım. Belki de iyi olacak. Yani bu şekilde gelecekler. Zaten biliyorsun Doğan grubu da epey bir bu konuda şey.
Evet, Doğan grubu da MG'yi biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye'de temsil ediyor.
MG için. Bak sana biraz rakam vereyim, enteresan. Hiç böyle aklına yani <laughs> mesela biz bu yıllardır bu işi yapıyoruz.
Hadi bakalım. <laughs>
İşte Mercedes ortalama BMW ile işte 10-12 bin bandında satarlardı. Eskiden 15-20 bin lira gelmişti. Bu sene Mercedes 40 bini geçti biliyor musun? 40 bin. 29.967'si binek olmak üzere. Niye? Çünkü hem BMW hem Mini hem Mercedes elektrikli otomobilin hepsini getirdiler. Elektrikli otomobilleri getirdikleri zaman da nispeten vergi avantajına sahip oldular. Ve insanlar o yıldızlı, o pervaneli, o dört halkalı markaları almak için BMW, Audi, Mercedes gibi, Volvo gibi markaları almak için çaba sarf ediyorlar. Ve en uygun fiyatta alabildiler elektrikliler sayesinde.
İçten yanmalı motorlu aynı kasayı, versiyonu aldığındaki fiyatla elektrikli aldığındaki fiyat arasında çok ciddi bir fark oluyor.
Tabii. Aynen öyle.
%30'lar 40'lar değil mi? Yani hani
Yani Türkiye'de biliyorsun %10'la satılan elektrikli otomobillerin de olduğunu düşünürsen, konvansiyonel motorların %220'ye kadar çıkan vergilerini düşünürsen aradaki barem çok belli.
evet.
O yüzden iyi gidiyor. Bir de Volvo Türkiye rekoru kırmış. Ben de şaşırdım. 13.024. Tesla'yı söylemedik Ufuk abi, onu söyleyelim.
Tesla'da zaten bir model satılıyor. En çok satan ikinci TOGG'dan sonra.
Model Y. Evet. 9426 satmış elektrikli.
Evet, onlar da Torres denilen bir modeli getirdiler.
Torres.
Yılın 12 ayı satmadılar. Yani 3. ayında falan mı satışa sundular yani?
Tabii tabii. Yılın neredeyse ilk çeyreğini pas geçtiler.
İlk çeyreğini pas geçtiler. Çok iyi bir rakam. Elektrikli otomobilleri konuşmaya devam edeceğiz. Bundan önceki programda hatırlarsanız gelecek olan modelleri saydık. En çok gelecek olanlar elektrikliler.
Tabii elektrik. Mesela Volkswagen grubu çok eleştirdik, çok geç getirdiler dedik.
ID geldi, ID'ler.
Bak geldiler yani. Onlar da iyi rakamlar yapacaklar gelecek sene. Yeni modelleri de kullanmaya Ufuk abiyle gideceğiz. Hem ticaride hem binekte pek çok Alman marka artık domine etmek için geldiler.
Evet. Evet arkadaşlar, biz 2024'ün röntgenini çektik. Satış rakamlarını, neden rekor kırıldı, 2025'teki beklentileri konuştuk. Tabii ki başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Gelecek seneden de ümitliyiz. Var. Her zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Soru, yorum, görüşlerinizi bekliyoruz. Konuşacak çok konu var. Gelecek haftaya Ufuk abiyle acayip ilgi çekecek bir konu tasarladık, planladık. Onun da böyle teaserını verelim size. Elektrikli otomobillerle ilgili Batarya çöp olur mu? Kaç yılda garantisi bozulur? İşte garantisi bittikten sonra ne kadar maliyetle değişir gibi.
Elimde kalır mı?
Son kullanıcısı ben mi olurum?
Son kullanıcısı mı olur diye vermeyi düşünüyoruz.
Dipnot bilgi de vereceğiz.
Evet.
Son da bir bilgi vereyim size. İstanbul'da hava soğuk. Kış lastiklerinizi takın. Artı 7 derecenin altındaki tüm hava sıcaklıklarında diş derinliğine de bakmak suretiyle kış lastiklerini kullanmanızda fayda var diyelim. Ve bu programı buradan noktalayalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.